Ho, shut the up.
Minecraft dışında sonra beyler bir videomuzun daha sonuna geldik. Çünkü hazır ortaya gitti. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay diyeceğim. Neyse başlayalım gençlik. Videoda yorum merak ederseniz sevinirim. Ama ben videoya başlamadan önce gittin ortaya.
Geçen de sen öyle yapıyordun.
O da var. Ama sen videoda değildin za. Dur neyse kanka. İnşallah yenileceğim.
Azalıyorum ha.
Abi az al vallahi bize ne yetecek? İnsan yatağını korur lan. Hiç mi akıl yok?
Yok da siktir.
Sen bilirsin. Üçüncü bölümü çekiyorum bu arada. Yok, ikinci bölümü çekiyorum. 2 mi 3 mü lan?
2.
Ha 2 mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar umarım oyun. Uf. Allah'tan kasmaz dedim yeminle. Şimdi bu videoda özel like atarsanız sevinirim. En son Ömer'le oynamıştım hatırladığıma göre. Değil mi?
Hı hı.
Hı hı. Şimdi abi sen var ya hiç yatağını korumuyorsun ya. Öleceksin gideceksin. Şimdi arkadaşlar şunu böyle tamamdır. Çok güzel, çok hoş.
<laughs> Nasıl lan?
Lan ne oluyor?
Lan ben sen hangi şeysin? Yeşil mi?
Evet.
Kanka ben kırmızı bezdekini sen zannettim. Creeper'a Katniss attım.
Salak. Creeper'a mı Katniss attın?
He.
Abi zorluğu açmışım ben o zaman. Kapadım. Kırmızı base'de olsaydım o zaman ölürdüm ben. Değil mi?
Aynen.
Video da biterdi. Ben böyle senin Allah belanı versin.
Ben
Abi var ya kasıyor, sen yenersin kanka.
ne yapayım?
Videoyu bitirsem mi ne yapsam?
Hayır, önceden bende de kasıyordu bebeğim.
Abi ben videodayken kasıyor normal.
Bana ne?
Üf ya. Anneme söyleyeceğim.
Selamlar borcu var.
Sus lan. Neyse. Lay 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 lay.
Şöyle manifiko.
Şarımı şu. Ya abi yanıma geliyor ya. Noob lan.
Lay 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 lay.
Beyler yeni.
Ananı sikeyim.
Za x'te x'te za. Za x'te x'te za. Hop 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 hop.
Öldün mü lan?
Lan sandık açtım amık. Ben ne oluyor? Şanımın kapısı lan kendi yürüyor. Ne oluyor benim tablet mal amık.
Şerminin peşi. Abi Allah'tan ok fazla alma dedik ama. Ya be ya. Ama fazla ok alıyorsun. Dis atın Azar'a.
Konuşma lan yarrak.
Kesin sen orada parmak alır. Neyse onun kanalında abone olun gençler. Senin çekiliş ne oldu? Hayırdır kardeş?
Kanka yapıyorum bu akşam. İsimleri yazmayı unutuyorum ben.
Katılan var mı?
Var.
Tamam.
Ela anam.
CSGO oynamıyor.
Aa, hop. Şarma video.
Şermin kuşuşa. Lan. Ay hoş. Dur bir dakika beklesin. Oğlum bak ölümüne yol arıyorsun. Vallahi. Ay, gençler bana Katniss atarsa hadi satın. <laughs> Hop. What? Aha. Oo, ok. Alırım bir ok.
Yayın yok.
Yanıma gelsin sen yiyorsun.
Bloğum yok.
Amık kür. Git lan blok al bari.
Ok spam yapacağım. Ta ki Katniss atana kadar.
Hoş. Gençler bu bölüme de güzel like gelsin. Benim önceki bölüme 20 ya da 30 like gelmişti. Buna da bekliyorum açıkçası. Yani sonuçta yanımızda
RedGame var.
RedGame var yani. Anlatabiliyor muyum ya?
Niye shit basıyor?
Sana ne? Anan görmesin diye.
Ben kendi base'ime gidiyorum.
Yemin et lan.
Vallahi.
As. Uf, kaç tane ok oldu? Tam bana 8 tane ok başladın, adamsın.
<laughs> 8'den.
8'ini hiçbirini tutturamam. Hop hop hop, tamam abi. Oo, ok güzel ok yeri. Aman. Aman. Hop. Şuna bir tık şu. Ben ne diyorum amca. Ops. Ay gelsene. Anca ok atarsın. Veletek. Aman abi ya. Abi şu oka fazla girmesek. Git base'ini adam gibi koru. Bak ben o kadar senin beni kesmen için. Aga. Yürek yiyen ben. Oha shit basarak sandık alıyor ama.
Hop ok atacağım.
Yemin et. Ben de. Abi düştüm. Fuck.
Baran bir fakir arkadaşlar.
Fakir fakir. Fakirle hayatı dolu dolu yaşa. Şak şak şak. <laughs> Abi senin bir de demir kılıcın var değil mi? İler bir videomuzun daha sonuna geldik. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Yatağını gizledin mi? Abi avantajıma sokayım. Bu arada Hazar
Aa sen bende görünen lan blok koydun bana rağmen.
gençler, bu arada Hazar Windows 10 Education aldı.
Education mı? What the fuck?
Edition. Edition. Education namık. Bilerek diyorum.
Ha, salak ya.
Abi laglıyız.
Bak bak görüyor musun? Ben seni görüyorum şu an.
What?
<laughs>
Şimdi? Ok gelmiyor ama.
Şimdi de görmüyorum.
<gasps> What the Bloğunu Allah.
Bye bye.
Allah. Lan. Gelme.
Oğlum sen bende çok mu uzak görünüyorsun? Bir baksana oradan. Bende görünmüyor da.
Oha. Beyler. Render distance mi ne? Onu açsana. Render distance. Ayarlardan kanka.
Buradan.
Yok. Başka yerde oğlum. Oralar değil lan.
Hani aga?
Hah, dur render distance bir şey olması lazım orada. Onu aç, beni daha şey. Fov'u da şey yap.
Yok aga falanla alakası yok.
Kanka bak şu ya. Bak render distance.
Ha.
Bilmiyor musun? Hop, tamamdır. Ben yine setimi falan çektim aga.
Görükmüyor.
Bilmiyorum kanka. Render'la alakası o.
Ben seni nasıl keseceğim? Dur bir şeylik yapacağım. Bir saniye. Piçlik.
Sus lan. Şimdi. Aga video kaç dakika olmuş? Bakayım mı? 2 dakika.
Hayır.
Tamam, 8 dakika 38 saniye. Bu arada ilk defa şarjım eve giderken çok oldu. Normalde hep 0 falan. Abi ben niye düşüp duruyorum ya?
Hey ya, hey ya. Ah! Fuck.
Gerizekalı.
Gerizekalı. Gerizekalı.
Salak, bilerek atladım.
Niye?
Orası görünsün diye. Ne görünmüyor amına sikim yarını sokayım.
Zaza. <laughs> Şimdi Eray olsaydı.
İtemlerim gitti la.
Abi. Durumumuz eşit mi?
Aynen. Ben hemen leather setini çekeyim geleyim.
Hadi. Hadi beylik. İyi, bu arada blok kırmak var. Gel kardeş gel gel. İlk defa buluşuyoruz. Seni burada. Aa lan.
<laughs> Heyecan yaptı o katınca.
Lan. Lan nereden buldun?
Çıta koydu. Seni burada.
Dırırı. Abi heyecana geldim. Oha 31 tane oldu blok. Ben gidiyorum, oynamıyorum.
Burada bloklar görünmüyor amını sikeyim ya.
Küfür etme. Senin biplemek zorunda mıyım lan?
Evet la kaş. 1 2. <laughs> Ben gidiyorum ya.
Kaşar peyniri çok severim. <laughs> Hadi kardeş bak.
Ben bazeme gidiyorum.
Aa bak. Ne?
Bazemdeyim ben.
Beyzine mi gidiyorsun?
Hey.
Ne diyor lan bu?
Bazime gittim oğlum.
Bayzine mi gittin? Da bu arada ben videoda değilim.
Bana ne?
<laughs> Şaka lan, videoda değil. Aa bak şu an sesimi kaydediyor mu? Vallahi bir şey diyeyim mi? Gençlik. Severim. Ya ben burayı hızlandırırım falan, güzel oyun olur.
Blok alayım birazcık.
Lan neredesin? Aga sen yoksun.
Siktir salak beyzime.
Yemin et.
Harbi. Ne oğlum?
Abi! Benim yerde değilsin değil mi bak?
Hayır aga vallahi değilim orada.
Yemin et lan.
Vallahi.
Hadi lan.
Sen mecliste değilim salak.
Ha, ortadasın gördüm. Ortadasın mal.
Ne?
Lan!
Ne oldu? Mal.
Ortadasın gördüm amık.
<laughs> Shift'ten çıktım bilerek.
Abi ben şu an oha kendi base'ine gidiyor. Ben hemen ortayı bulayım dostum. Ana gidemedim lan. Düştüm ben. Doğru trollüyorum şu an gençlik. Abi ben niye düşüyorum? Bu arada ses kayması yapacak ama olsun ya.
Ses kaymasını da sikerim seni.
Ay bu kendi yürüyor.
<laughs>
Abi ben saymıyorum bu bölümü. Kendi kendi kendine yürüyor. Lan vel et. Kendi kendine yürüyor.
Varmış bizde.
What? Ne diyorsun? Lan gelme. Faiz burme. Gel hele gel gel.
Önümde blok var, bacını sikeyim.
Küfür etme lan.
<laughs> Oğlum sinirleniyorum.
Küfür etme lan. Gel sen gel gel. Niye aşağı gelmiyorsun?
Oğlum önümde blok yok, ben oraya gelemiyorum.
Tuğra taktiği Zais'te.
Gül.
Ha?
Gül.
Ha? Hay! Ha!
Gül.
<laughs> Abi.
<laughs> Al sana Turan taktiği. Okulumu yavşa. Gül. Gül.
Ok atamayınca ben.
Oh.
Abi bak yenileceğim ama. Olsun.
Ben de oraya görünmüyor ki oğlum.
Yemin et lan.
Bak.
Ama ben de senin base'e giderim. Aa! Lan nasıl ok attı?
<laughs>
Ya abi ya. Bir git aga ya. Kendi yerine git. Yemiyor mu lan kendi yerine gitme?
Kuşlarla oluyor.
Abi ben yemiyor mu? Git lan kendi base'ine adamsın. Uf ya. Hazar Allah belanı versin senin.
<laughs>
Son sözümle hem de.
Pes edebilirsin.
Etmiyorum oğlum, sana ne, sana mı soracağım? Abi. Ya bak oğlum gitsene lan base'ine.
Hayır.
Yok abi yok. En iyisi zorluğu açalım. Fly'ı kaçacağım, bana ne?
Na, na, na. Hop. Hop.
Hay.
Na, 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 hop.
Sövmek suçsa öldür beni Pakize.
Hop. Hop.
Ya yanlışlıkla chest'imi kapadım.
Hop. Hop.
Blok blok blok. Bak yine kapadım.
Piç blok koymuş.
ASDFG.
O zaman biz de daha çok yukarı çıkarız.
Ya! Abi tam bak gidiyorum abi, şaka yaptım ya. Niye böyle yapıyorsun bana? Aa bak ya üf. Abi niye çıkıyorsun ya? Ya oha ya.
<laughs>
Oynamıyorum ben ya. Lan bu kendi yürüyor. Ya bana ne, kendi yürüyor ya. Ya oynamıyorum ben ya. Oğlum kendi yürüyor. Vallahi. Ya üf ya fuck. Ya bu kadın ne diyor?
Ya biraz kısa anne ya. <laughs> Oha, kaç tane ok attın hayvan. <gasps> Ya!
Şöyle. <laughs> Şöyle.
Abi bu taktiği sen istedin kardeşim, kusura bakma.
Şöyle Güm.
Balta şeyin var mı lan, kazman var mı?
Güm. Güm.
Aa bak bana Baran sinsi derler. Bak.
Güm.
<laughs>
<laughs>
Ya bak Baran, bak boşuna Baran sinsi demiyorlar bana.
Güm.
Atamıyor atamıyor güm diyor ya.
Güm.
Abi bu ne kadar bir noobluk yaşam tarzı.
Ben bilerek taşak geçiyorum.
Mal ben kendime diyorum.
Ha.
Aman aman ya Rabbim. Aman hop. Ya Rabbim ok atma. Ok atmasın lütfen.
Tependeyim gerizekalı.
Yemin et. Ay ok gelecek. Ay ay ay.
<laughs>
Ay. Ay ok gelecek kız. Fatime ok geliyor. Ha. Abi. Hasan abi. Allah belanı versin. Ben koşuyorum vallahi, kusura bakma. Hop. İzlemeyin. Şaka şaka izleyin. Noob Baran P. Bu elamet geldi de. Vaa! Oha şif. Abi siz benim yerimde olsanız var ya, buralara zor gelirsiniz. Lan! Ya <laughs> abi benim buluyor buralar ya. 83 şarjım kaldı. 100'den kaça düştü? Şarjımı geri istiyorum kardeşim. Verir misin? Lan ne oldu? Abi. Selamünaleyküm. Aleyküm. Selam. Selam.
Güm.
Atamıyor lan.
Güm.
Atamadı lan. Abi. Aha. Aha yatağını korumadı bu. Aha yatağı boş. Lan arkamda mı? Lan ne oluyor? Ha! Lan! Fuck! Aha! Kırdım, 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 kırdım. Abi. Şanım kitap. Ay ya! Yatağını kırdım, yatağını kırdım.
Neredesin lan?
Yatağını kırdım oğlum.
Ha, tamam.
Beyler yatağını kırdım. Bu LGG ama onu öldürmem lazım.
Hayır oğlum kırmadın.
Kırdım. Ya sen koydun lan, kırdım.
<laughs> Tamam lan kırdım.
Ben videoda görürsün. Vallahi bak.
İzlemeyin amına koyayım.
Ya sen yenilince hep böyle diyorsun zaten.
<laughs> Yenilmedim ki.
Tamam abi, seni öldürmem kaldı geriye.
Öldüremeyeceğim.
Geri yanlışlıkla bir düşsen de sen.
Yanlışlıkla düşerim düşerim.
Ya of ya, yine Tuğra taktiği yapar bu.
Korkutucu sesler yapıyordu. Baran bu olaya çok korkuyordu. İçi kıpır kıpır oluyordu.
Ananı siktim çocuğu.
Ta ki kaçana kadar.
Güm.
Hop ataman. Baran'ın içi kıpır kıpır oluyordu. Ananı bacını. Ben GG gerçek. Kazandım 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 kazandım. GG beyler, GG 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 GG. Oha.
<laughs>
Oyunun yarısı benim düşmanla geçmiş lan.
Fark ettim. Bu arada arkadaşlar saldım, cidden saldım.
Ya yanına.
Çünkü ben hep görünme. Görsem buna kordum ben senin.
Ay bana ne ama.
Bana ne?
He. Bana ne, bana ne. Ay ben GG yazacağım.
Evet beyler. HL Baran. Ay işte HL Hazar yukarı çıktı. Mükemmel bir atlayış.
Gençler beğenirseniz teşekkür ederim, videoyu yoruma like atarsanız sevinirim. Hazırında kanala abone olun gençler.
<laughs> Aynen beyler.
Bugün bir çekilişi var zaten onun da.
CSGO doluşum beyler.
CSGO.
CSGO. Gel lan kapışak erkek sen el ele. Gel lan aşağı Kürt. Ay öldüm.
Sağ ikisi de. Biz de teşekkür ederim videoyu yoruma like atarsanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.